Oo, kimler var aramızda, kimler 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 gelmiş. Bakın arkadaşlar, Örümcek Bebek var, Yağmur var, Şimşek var. Bugün evet, o arkada daha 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 nice dostlarınız var. En sevdiğiniz kahramanlar bugün toplanmış. Bumblebee var, Joker var, Örümcek Adam var. Oo, Messi mi, Ronaldo mu bu? Bilin bakalım kimdi bu? Messi mi, Ronaldo mu? O zaman yorumu yazın bakalım. Çok iyi tanıyorsanız bu yarışmacılarımızı, siz en iyisini bilen olduğunuz için size bırakıyorum bu sözcükleri. Evet bakalım, ilk yarışmacımız Şimşek olmaya karar vermiş. Şimşek Örümcek Bebek evet çıkacakmış şimdi sahalara. Örümcek Bebek çekti kenara aracını ve Şimşek, evet Şimşek ne diyorsun? E, Örümcek Bebeğe meydan okurum diye, diyebiliyor musun? Bence çok iyi meydan okuyacaksın sen. Örümcek Bebek, bence sen Şimşek'i çok iyi geçersin. Evet, bütün arkadaşlar kimi tutuyor? Şimşek'i mi tutuyor? O zaman alkışlar gelsin, bire basın bakalım. Şimşek diyorsanız bir, Örümcek Bebek diyorsanız ikiyi tuşlayın bakalım. Evet şimdi bakıyoruz bakıyoruz bakıyoruz. Şimşek başladı ve evet Şimşek ne diyorsun? Bak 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 bak, Örümcek Bebek uçtu gidiyor seni. Çok arkada bıraktı. Oo, Şimşek kaptırdı, yola gidiyor. Şimşek gidiyor, Şimşek önde iyi. Örümcek Bebek arkada kaldı. Şimşek hızlandı hızlandı hızlandı. Şimşek vallahi bak frenini kullan. Yoksa bu hızın sonu çok iyi olmaz, hesabını biter. Benden seni uyarması. Şimşek ne yapıyorsun oğlum? Lan Formula birde mi yarışıyorsun, bu kadar hızlısın ya? Acı birazcık çocuk o karşındaki küçücük bebek ya. Bebeği de bu kadarcık meydan okunmaz ki. E, birazcık anlayış göstermelisin. Şimşek vallahi çok hızlısın. Şimşek sana ne oldu ya? Motorunu mu yenilettin? Ne yaptın sen? Evet arkadaşlar, Şimşek gördüğünüz gibi yarışı en önde götüren yarışmacımız oldu. İlk yarışmacımız Örümcek Bebek'le Şimşek'ti. Şimşek Örümcek Bebeği arkasına bırakıp evet birinciliğe meydan okudu. Hadi Şimşek birazcık şöyle sağa geç de motorun yorulmuştur senin, dinlendir. Orada Örümcek Bebek de gelsin sana bir selam çaksın. Ne diyorsun? Evet arkadaşlar, Şimşek'i özlemiştiniz. Örümcek Bebek geldi. Şimşek, Şimşek. Evet göz kırpıyor. Hadi bakalım şimdi kıyasıya rekabet devam ediyor. Şimşek anlayış gösterdikten sonra Örümcek Bebek'le yan yana gidiyorlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Örümcek Bebek'in performansını nasıl buldunuz? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Sözcükler sizin olsun. Değerlendirme sizin olsun. Ama ben bir şey söyleyeyim mi? Örümcek Bebek ara aracın çok güzeldi ama sen neden bu kadar yavaş sürdün onu anlayamadım. Hadi bakalım Örümcek Bebek Şimşeği at arkana, at arkana, at oğlum, at, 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 at. He? Yapma, yapma Şimşek ya. Bir, ya bir torpil olsun be. He? Bir torpil versen ne olur sanki? Yok yok yok, bu Şimşek çok acımasız davrandı. Şimşek acımasız davrandı. Örümcek Bebek Şimşek'i önüne geçti ama. Evet arkadaşlar ne diyorsunuz? Yarışmacımız Şimşekle Örümcek Bebek arasında kaldım diyorum. Ben de spiker olaraktan Şimşek'i evet çok iyi yarıştığını gördük arkadaşlar. Evet Örümcek Bebek. Örümcek Bebek ne oldu? Neden küstün öyle? Aa, üzgünsün sen. Ama olmaz. Ama olmaz, bu bir yarışmaydı. Hadi bakalım. Evet, şimdiki yarışmacılarımız Örümcek Adam ve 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 kim diyoruz arkadaşlar? Hadi söyleyin bakalım kimdi? Yağmur, Yağmur, Yağmur. Evet, seni özledik Örümcek Adam'la bugün evet yarışacaksın. Bakalım Örümcek Adam'a meydan okuyabilecek misin? Ee, o kadar eğitimler aldın, online eğitimler aldın, sürüş eğitimleri, uygulamalı eğitim aldın. Bakalım bence Örümcek Adam'ı geçersin. Örümcek Adam paslanmıştı artık. Hadi attır kendini Yağmur. Hadi meydan okursun, sen bunu yaparsın. Örümcek Adam, eğer ki sen Yağmur'un gerisinde kalırsan var ya, bittin bittin sen. Seni eve almam. Heh, Yağmur aferin işte böyle. Yolu kaptırma sakın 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 sakın. E, eğer ki önüne kırmaya kalkarsa önünü kesiyorsun, anlaştık mı? Hadi bakalım devam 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 devam. Güzel gidiyorsun. Aferin sana Yağmur. Yağmur evet arkadaşlar Örümcek Adam'ın meydan okuyor ve Örümcek Adam'ı çok arkasına bırakaraktan hızlandı gidiyor. Yağmur. Yağmur ne yapıyorsun tatlım? Nasıl gidiyor yolculuğun? Güzel mi? Aferin ama ters yöne mi girdin acaba? He? He? Evet Örümcek Adam şu an önüne çıkıyor, önüne çıkıyor. Yağmur kapıyor yolu. Yağmur kapıyor. Yağmur, Yağmur, Yağmur kapmalısın. Örümcek Adam önüne geçti. Yağmur arkada kaldı. Örümcek Adam hızlı bir şekilde evet yolu kaptıktan sonra kaptırdı gidiyor. Evet kaptırdı gidiyor arkadaşlar. Çok iyi yarışıyorsunuz. Çok iyi. Kıyasıya rekabet var burada. Kim kazanacak dersiniz arkadaşlar, bunu ben de bilmiyorum. Şu anda kıyasıya bir rekabet var. Örümcek Adam önünde, Yağmur arkasında. Örümcek Adam bunu evet geçecek gibi arkadaşlar. Yağmur hadi bir hareket, bir hareket, bir manevrayla sen bu işi yaparsın. Hadi be, hadi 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 hadi. İşte bu, işte bu, işte bu. Yağmur önüne geçti. Örümcek Adam arkasında kaldı. Yağmur sport düğmesine bastıktan sonra hızlandı. Yağmur kontrole gidiyorsun. Bak sakın gaza gelip de ne yapıyorsun? Hata yapmıyorsun. Evet güzel git, güzel git, güzel git. Orada senin arkadaşların bekliyor. İşte budur. Süpersin. Yağmur Örümcek Adam'ı arkasına bıraktıktan sonra evet yarışmayı iyi bir şekilde bitirdi. Evet güzel. Aferin, aferin. Hadi bakalım güzel. Evet. <clears throat> Örümcek Bebek az önce küsmüştü. Örümcek Adam onu teselli için yarışmayı kaybederekten yanına geldi. Teselli değilmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sinirleniyor. Çünkü aracını Sevmedi. Evet, şu anda gördüğünüz gibi benimle kim yarışacak acaba? Benimle yarışmacı kim diyorsunuz? Evet, Joker, Joker. Vallahi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Eğer ki Örümcek Bebek'le Örümcek Adam'ın kaybettiği yerde ben bu yarışı kaybedersem, heh, saçımı kazıttıracağım. Tamam mı? Joker, seni arkada bırakmaya ant içtim. Ben bu yarışı kazanırım arkadaşlar ve iddialıyım, iddialıyım. Göreceksiniz, göreceksiniz. Joker neredesin? Evet, tozumda kaybolmuşsun. Hmm, güzel, güzel gidiyorum, güzel gidiyorum. Süper, süper, süper. Evet, Joker şu anda arkada. Örümcek Anne önde gidiyor. Evet, Örümcek Anne olaraktan ben arkadaşlar ben nasıl yarışıyorum? Çok iyi yarışıyorum. Joker'i arkamda bıraktım. Joker'in bütün hatalarıyla. Evet, onu arkada bıraktıktan sonra bir manevra da yapsa, bir hareket de yapsa beni geçip... Aa, nazar değdirdim kendime. Yapma, önüme geçecek. Hızlan hızlan örümcek anne, hızlan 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 hızlan. İşte bu, işte bu, işte bu. Evet bebişim, sana o ödülü, o ödülü getirmek için yarışıyorum şu anda. Yavruşum, evet geldim, geldim. Neredeki bir Joker? Joker çok tarihi bir yerde kalmış. Joker şu anda görünmüyor. Evet, ben geldim. Oluş, merak etme. Bu ödülü sana vereceğim. Oluş, örümcek bebek, örümcek bebek. Örümcek bebek neredesin? Örümcek bebek. Aa, örümcek bebek diyorum, benim yanıma hiç gelmiyor ama. Örümcek bebek. Bak gel gel, sana ne anlatacağım. Bak şimdi senin kaybettiğin ve babanın kaybettiği yarışı ben kazandım. O zaman sana ödülü vereceğim. Gel bak sana ne diyorum. Eğer ki bu ödülü istiyorsan abilerine söyle bakalım. Annen sana ödülü versin mi?
Versin.
Tamam, vereceksen hiç merak etme oğlum. Şimdi yarışmacılarımız kimdi? Söyleme bak, bunu kimseye söylemedik. Ronaldo mu Messi mi? Onlar bir cevaplayacak oğluş, tamam mı? Sen biliyorsun sanırım. Evet. Ee, Messi ile kim yarışıyor dersiniz acaba? Ronaldo mu? Ronaldo ile kim yarışıyor acaba dersiniz? Yo, ben Messi ile diyorum. Sizce Messi ile kim yarışıyor bakalım? Messi ile kim yarışıyordu oğlum? Söyle bakalım, bu kırmızı arabanın içindeki yarışmacımız kimdi? Bumblebee miydi?
Bak turuncuda Kaptan Amerika yarışıyor. Kırmızıda da Ronaldo.
Kaptan Amerika geride kalmış, Ronaldo önde gidiyor. Arkadaşlar Ronaldo kaptırı gidiyor ve Kaptan Amerika evet çok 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 geride kaldı ama şu anda geride değil ve kıyasaya gidiyorlar arkadaşlar, yan yana. Evet, Ronaldo geride kaldı, Kaptan Amerika önde gidiyor. Bu yarışın kazananı kim olacak? Evet, bu saat kadar yaşayan yarışmacılarımızın için en iyi, en iddialı yarışan yarışmacılarımız şu anda sahadalar arkadaşlar. Bundan öncekilere karşı şimdikileri. Evet, Ronaldo kaptı. Evet, topu alır gibi sahaya doğru koşarak gidiyor. Son golünü atmak için Kaptan Amerika'yı geride bıraktıktan sonra şutlara doğru hızlandı, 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 hızlandı ve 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 bitiş noktasına doğru yaklaştı arkadaşlar. Evet, bugünkü yarışan yarışmacılarımızın içerisinde en hızlı ve en iddialı yarışan yarışmacımız olabilir Ronaldo kesinlikle. Kaptan Amerika neredesin? Amerika'ya gitti. Kaptan Amerika şu anda Amerika'ya gitti. Ronaldo vallahi var ya, bir tek top koşturmuyormuşsun sen. Sen bir tek top koşturmayıp evet arabanın camlarını ve kaportasını kırıp Kaptan Amerika'ya yolu kaptıracaksın. Ne yapıyorsun Ronaldo? Arabasını bıraktı, Ronaldo koşuya geçti. Evet, bu yarışı ben kazanacağım diyor. Meydan okuyor. Bakalım Kaptan Amerika yetişebilecek mi? Ronaldo yetişebilecek mi arkadaşlar? Çok iddialı. Eğer ki Kaptan Amerika bitiş noktasına kadar Ronaldo'ya yetişirse evet Ronaldo geride kalacak ve Kaptan Amerika yarışı kazandı. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Bu evet kesinlikle insancıl oldu mu? Bence yapacak bir şey yok. Bitiş noktasına aracını veya sağlıklı bir şekilde kendini götüren kazanacaktı. Kaptan Amerika evet gördüğünüz gibi şu an driftlerini atıyor. Yapmayacaktın Ronaldo, o hareketi, yanlış hareketini yapmayacaktın. Gidip evet o kavşaklara vurmayacaktın. Kaptan Amerika da kazandı arkadaşlar. Güzel. Yarışan yarışmacılarımız içerisinde şu anda evet Örümcek Anne, Kaptan Amerika, Şimşek, Yağmur, Örümcek Adam yarıştı arkadaşlar. Sizce en iyi yarışan kimdi? Yorumlayın bakalım arkadaşlar. Yorumlar sizde. Evet, en iyi yarışan yarışmacımıza ödülü siz vereceksiniz. Sizin adınızla yazacağız. O zaman güzel sözlerinizi en sevdiğiniz yarışmacıya yazıyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.